Gündem Haberdar'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, çok fazla tabii ki dünden itibaren büyük hayal kırıklığı yaşayan kitleler var, insanlar var ve bu hayal kırıklığı yaşayan insanlardan bazıları da e, Türkiye'de Türkiye'ye seslenirken Türkiye'nin muhalif kesimlerinin farklı farklı kesimlerinin aslında bir yönüyle algı oluşturucuları ya da bir yönüyle sazı sözü geçen e, akil insanlara denebilecek insanlar. Bu insanlar e, iki gündür bu yaşanılan hayal kırıklığı belki de mücadeleyi, yoğun bir mücadelenin sonucunda elde edilememiş olan bir e, zaferle ortaya çıkamamış olmanın vermiş olduğu e, bir üzüntüyle, bir hüzünle artık bundan sonra mücadele etmenin gereğinin kalmadığını, veda zamanına geldiğini ve artık ülke için yapılacak hiçbir şeyin olmadığını konuşmaya başladılar. Böyle söylemeye başladılar. Böyle söyleyen insanlarla da karşılaşmış oldunuz, karşılaştık. Ben de biraz e, ironik bir başlık attım. E, sırf bundan ötürü. Veda zamanı deme nedenim de bu. Benim herhangi bir yere gittiğim yok, bir şey yaptığım yok. Eğer veda edecek olsaydım sadece şunu söylemiş olayım. Mücadeleyi terk etmiş olsaydım, herhangi bir demokratik hukuk mücadelesi verme yolunda eğer gerçekten inandığım ilkelerden ve prensiplerden vazgeçecek olsaydım, benim vazgeçme günüm, bütün bunların hepsini yaşadım. Neden başıma bir, bir sürü bela ve felaket geldi? Neden ülkemi e, terk etmek zorunda kaldım? E, ve neden işte ülkemi terk ederken ailemi geride bıraktım? Beş buçuk yıl çocuklarımı göremedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Yakından uzaktan tanıyan herkes bilir başıma neler geldiğini, neler olup bittiğini. Eğer e, terk edecek olsaydım, bu mücadeleden vazgeçecek olsaydım, henüz Türkiye'deyken e, bana A K P'nin, A K P çevrelerinin, bizzat Erdoğan'ın ve Erdoğan'ın yakın çevresinin teklif etmiş olduklarının tamamını kabul ederdim. Orada hayatımı devam ettirirdim ve huzur içinde de yaşardım. De, eğer veda edecek olsaydım o zaman veda ederdim ilkelerime, prensiplerime, durumuma. Ayrıca veda edecek herhangi bir şey de görmüyorum. Tam tersine dün söylediğim gibi daha fazla mücadele etmemiz gereken bir zaman diliminin içerisine girmiş olduğumuzu görüyorum. Şimdi bütün bunları yaparken peki benim tesellim nedir ya da benim bu kadar ümit var olma nedenim nedir ya da benim size mücadele etmemiz gerektiğini anlatmamın nedeni nedir? Ee, biz on dört on üç Mayıs ile on beş Mayıs arasındaki farka bakarak ya da on altı Mayıs arasındaki bugünkü farka ve duruma bakarak yaşanmış olan bütün bu hayal kırıklıkların tezahürü olarak burada değiliz ve bundan ötürü burada bunu konuşmuyoruz, bunu anlatmıyoruz. Neye bakmak lazım? Uzun zamandan beridir söylüyorum, tekrar tekrar söyleyeceğim. İçinde bulunduğunuz bütün zorlukların tamamının farkında olan biri olarak konuşacağım. Bu bir süreç, bu bir uzun soluklu süreç. Bu kavga kısa süreli bitecek bir kavga değildi zaten. yüzde kırk dokuzlardan yüzde otuz beşlere inen bir parti var karşımızda. Elbette ki zaman içerisinde farklı bir noktaya da gelecek bu oylar, bu durum, bu süreç, bu devam edecek. Ve içinde bulunduğumuz bütün bu zorluklar elbette ki bizi boğuyor. Ben de bunun farkındayım. Lakin on altı Temmuz sabahına bakacaksınız. on altı Temmuz sabahında kendisinin mutlak muzaffer olduğunu ilan etmiş olan ve bütün devleti kurumlarıyla zapt etmiş olan ve devletin bütün kurumlarıyla birlikte eline geçirmiş olduğu o güçle beraber etrafındaki insanları sokaklara taşıran ve hatta sahnelerden, ekranlardan insanlara, muhaliflerin eşlerine, çocuklarına, kızlarına kadar bunlar bizim hakkımızdır diyebilecek küstahlığı sergileyen ve kendini bu derecede güçlü zanneden bir yapının bugün gelmiş olduğu noktaya bakın, bir de o günkü haline bakın. on altı Temmuz sabahıyla on altı Mayıs sabahı, on beş Mayıs sabahı arasındaki bu inanılmaz derecedeki kayıplarını, bu güç kayıplarını, bu sarhoşluklardan elde etmiş oldukları o gücün zaman içerisinde erimiş olduğunu gördükçe, o gün ile bugün arasındaki ivmenin farkına vardıkça anlayacaksınız ki bu mücadelede doğru bir yerde duruyorsunuz ve mücadelede direnmeye devam edeceksiniz. Zalim zulmünde devam ettiği sürece de, sürece bu zulme karşı olan insanlar da mücadele etmeye devam edecek, devam etmeli ve sonuna kadar da bu şekilde gidecek. Ne gün veda edeceğim ben? Sizler ne gün veda etmelisiniz? Bizler ne gün susmalıyız? Hangi gün geldiğinde mücadeleden vazgeçmeliyiz? Günün birinde bu mücadele etmemiz gereken sebeplerin hepsi ortadan kalkarsa, bu despotik yönetim kırılıp yıkılıp giderse, ortada herhangi bir zulüm ve baskı dönemi kalmazsa, demokrasi, hak, hukuk ve evrensel ilkeler ülkenin başında taç olursa ve bayraklandırılırsa, işte o gün her birerlerimiz mücadeleyi bırakır, veda eder buradan, çekiliriz evlerimize, kenarımıza, köşemize, oradan artık hayatımıza, sakin olan o hayatımıza devam ederiz. Bugün bu kadar. Türkiye'nin yüzde ellisi bu hukuksuzluk altında inim inim inliyorken, bugün Türkiye'nin o yüzde ellisi değişim arzulayan yüzde elli çaresiz orada bekliyorken, bugün Türkiye'nin o yüzde ellisinin birçoğunun yakını, uzak ya da yakın tanıdık, tanıdığı insanlar hapishane köşelerinde, sürgünlerde, orada burada bulunurken bugün mücadele, mücadeleden artık vazgeçmeli ve artık yapacak hiçbir şeyimiz yoktur demek, o insanların o direnişine, o insanların o hüznüne, o insanların bir nebze olsun bir ümit bekleme azmine, o insanların hala direncine ket vurmaktan ve onlara ihanet etmekten başka bir şey değil. Dolayısıyla on altı Temmuz sabahıyla şimdiki sabah arasındaki o farka bakın, onların nasıl çakılmakta olduğunu görürsünüz. Ve onların bitirmeye, yok etmeye çalıştığı, muhalif kesimlerin birbirlerini anlamaya çalıştıklarını ve günden güne daha diri olduklarını, daha güçlü olduklarını da bugün görmüş olursunuz. Kendinizi mukayese ederken lütfen on dört Mayıs sabahıyla on altı Mayıs sabahı arasındaki bir mukayesede görmeyin ve öyle bakmayın. Bu işin mukayesesini illa yapacaksanız dönün on altı Temmuz sabahına kendinize ve onlara bakın. Bugün dönün yine kendinize ve bir de onlara bakın. Bütün bu değerlendirmelerden sonra yapılan bu beş senelik büyük bir mücadeleden sonra büyük bir değişim beklediğinizi ben de biliyorum. Fakat İnsanlık tarihinde de beş senenin herhangi bir yeri yok. Türkiye tarihinde de beş senenin herhangi bir yeri yok. Bu beş yılın elbette ki birikimleri var. Adım adım ilerlenecek ve bu adım adım önümüzdeki süreçlerde gelinen noktada bu beş yıllık mücadelenin de çok önemli bir değere, çok önemli bir yere varacağını hep birlikte görmüş olacağız. O ayrı konu. Bununla birlikte şunu net bir şekilde söyleyelim, kaybediyorlar. Ve hep söyledim, seçim sonuçlarından bağımsız olarak söyledim, kaybediyorlar. Neden kaybediyorlar? on altı Temmuz sabahındaki o güçleri şimdi yok, bundan ötürü kaybediyorlar. Kutuplaştırma doktrinini bu toplumun başına bela etmek istediler ve bu doktrini gerçekleştiremediler. Bundan dolayı kaybediyorlar. Diyebilirsiniz ki hayır efendim, toplum kutuplaştı, yüzde elli yüzde elli ikiye bölündü zaten. Bunların amacı kutuplaştırmayı yüzde elli yüzde elli olarak yapmak değildi. Bunların amacı kendi şer şebekelerini ve çetelerini yüzde ellide tutup geri kalan yüzde elli muhalif kesimlerin tamamını kutuplaştırarak bir Alevi-Sünni çatışması, bir din, dindar seküler çatışması, Kürt-Türk çatışması oluşturarak orada o kendi farklı farklı grupları birbiriyle kutuplaştırarak çatıştırmak istiyorlardı. Bunun karşısında da kendi şer ittifaklarını yüzde ellide tutma çabası içerisindeydiler. Fakat orada da kaybettiler. Bu kutuplaştırma doktrinlerinde de başarısız oldular. İYİ Partisi'nden H D P'sine kadar, C H P'sinden TİP'ine kadar baktığınız zaman sağdan soldan, önden arkadan gerek siyasi gerek gayri siyasi bütün muhalif kesimlerin ve oluşumların bu yüzde ellinin karşısında direnebildiğini, birlikte hareket edebildiğini ve beraber Türkiye'yi aydınlık bir geleceğe taşıma yolunda da ümitle, azimle hareket edebilme kapasitesi ve potansiyeli olduğunu göstermiş oldular. Dolayısıyla bütün güçlerini kullanarak oluşturmaya çalıştıkları bu kutuplaşma doktrinleri de bozulmuş oldu, ellerinde patlamış oldu. Her şeyden önemlisi bin dokuz yüz doksan dört ruhu dedikleri kendilerine göre aslında şer'i esaslar ölçüsünde İslamizmi getirip Türkiye'nin başına bir oturtup onu bir model olarak taşımaya çalıştıkları ve bunu yaparken de artık seçimleri iptal edip demokrasiyi hepten ortadan kaldırıp göstermelik olsa bile sandıkları getirmeyip ölünceye kadar onlar öldükten sonra çocukları ve torunları devam edecek şekilde bir rejim inşa etmek istediler. Bunun için milyarlarca dolar para harcadılar. Bunun için düşünce kuruluşları oluşturdular. Bunun için Sadat ve benzeri yapıları oluşturdular. Bunun için kendilerinin düşünürlerini bir araya getirerek formüller oluşturmaya çalıştılar. Bütün bunları yapmalarına rağmen, medya organizasyonlarına rağmen hiçbir şekilde bir rejim inşa edemediler. Elde olan şey şu, yarın Erdoğan ölse bitecek bir rejim. Bu kadar. Hasta bir adam. Yarın öldü. Allah uzun ömür mü versin de diyelim. Artık yaptıklarını çekmeden ölmesin mi diyelim. Kolay kolay gebermesin mi diyelim. Onu bilmiyorum. Ama eceldir. Allah'ın elindedir. Yarın öldü diyelim bu adam. Ne A K P kalır, ne rejim kalır, ne o kalır, ne bu kalır. Bu gördüğünüz bütün kağıttan kaplan da alır gider. İşte bu kadar asılsız, köksüz, mesnetsiz bir yapıyla karşı karşıyayız. Bugün aydınlarımızın böyle bazı insanların çıkıp bazı aydınların çıkıp kimlik siyaseti var ve o kimlik siyaseti üzerinden farklı bir şey oluşmuş gibi bir duyguya da kapılmayın. Yok bir kimlik siyaseti falan filan ortada. Yok herhangi bir şekilde bir ideoloji, herhangi bir temele dayandıkları hiçbir şey yok. Bunlar İslamcı falan da değiller artık. Bunlar bambaşka yozlaşmış, bambaşka husussuzluk ve yolsuzluklara bulaşmış, medyanın gücünü kullanarak bir kişinin etrafında oluşturmuş oldukları bir kültten başka bir şey değil. O kişi gittiğinde her şey de bitiyor gidiyor. O kişi de zaten kaybediyor. O kişinin oyları zaten yüzde kırk dokuzlardan yüzde otuz beşlere partisinin oyu düşmüş durumda zaten. Dolayısıyla da bir rejim inşa edemediler. yirmi yıldan beridir Anayasa Mahkemesi'nden tutun da bütün yasal kurumların tamamını, MİT'i, T S K'yı, emniyeti dizayn etmeye çalışmalarına rağmen, bu gücü ellerinde tutmaya rağmen, milyonlarca trollerine rağmen, binlerce televizyon kanallarına rağmen, milyarlarca dolar şahsi servetlerine rağmen bir zafer ilan edemiyorlar. Gelip kapıda tıkanıp kalıyorlar ve bugün o istedikleri rejimi de inşa edemediler, edemeyecekler. Edemediler bugüne kadar. Bugünden sonra deniyor ki bir beş sene daha daha çok otoriterleşecek, daha çok farklı zulümler ve baskılar yapacak ve daha işte rejimi değiştirir adımlar atacak. Hayır efendim. Bugüne kadar yapabilseydi çoktan yapmış olurdu bütün bunları. Bu saatten sonra sadece kafa olarak, mental olarak, yönetim olarak değil, vücut olarak, fiziki olarak, sağlık olarak da gerideler. En zayıf iktidar dönemlerine giriyorlar. En zayıf iktidar dönemlerine giriyorlar. Ve en zayıf dönemi yaşayacaklar. Bu bir Pirus zaferidir. Üstesinden gelemezler. Ellerinde oluşturdukları, bıraktıkları, geride bıraktıkları bu sosyal enkaz ve ekonomik enkazı ellerinde patlayacağı günler gelecek. Bunlar zaten bunları karşılaşmak, bunlarla yüzleşmek durumunda kalmadan toplumun çoğunluğu bunu kavrayamayacaktı, bunu anlayamayacaktı. Dolayısıyla da bunu çok net bir şekilde anlamak lazım. Enkaz bıraktılar ve bu enkazın altında da yok olup gidecekler. Bir diğer konu, toplumda farklı farklı muhalif kesimlerin içerisinde sızmış olan, sızdırılmış olan ya da aslında omurgasız ve ilkesiz ve prensipsiz prensipleri olmamasına rağmen bir umut muhalefetin kazanacağı ümidiyle bir türlü maskesini düşürmemiş olan insanların tek tek maskelerinin düştüğünü görmüş olacağız. Bu süreç uzadıkça maskeler düşüyor ve maskeler düştükçe hakikat o kadar net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bugün Türkiye'nin geleceğinde yer almaması gereken insanlar muhalif cereyanlarla birlikte hareket ederken hasbelkader muhalefetin kazanmasıyla kendisine yeni soluk açacak olan ve aslında Erdoğan'dan çok daha da farklı olmayacak olan insanların da kaybettiği bir gündür. Hiç unutmayın, daha bir sonraki seçimlerde Muharrem İnce gibi birini seçip onun başkan olma ihtimalini bir göz önüne getirin ve o gün Muharrem İnce kaybetti diye yaşadığınız hayal kırıklığını düşünün ve Muharrem İnce'nin bugünkü durumuna bakarak bir de mukayese yapın. O gün kazanmış olması mı kaybetmiş olması mı daha iyiydi? İşte bugünün hesabını da yine oradan yapabilirsiniz.
Bunu Kemal Kılıçdaroğlu için söylemiyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında farklı farklı bir zamanların derin devlet artığı olup tekrar yeniden Kemal Kılıçdaroğlu ile hayat bulacağını düşünen insanların bir daha bir şekilde herhangi bir şekilde geriye dönüş olmayacak şekilde önümüzdeki günlerde maskelerinin düşeceğini görmüş olacağız. Türkiye'nin gerçek anlamda hukuk ve demokrasi inşası için bu iki yüzlü maskelerin tek tek sökülüp atılması da şart. O yüzden mücadelemize aynen devam edeceğiz. Peki ümidimizi arttıran daha önemli bir nokta, o da ne? Bugün yaşanan sağcısı, solcusu, sosyalisti, cemaatçisi, bütün yapılanması, tarikatçısı, osu, busu, Saadet Partilisi, her kim varsa farklı farklı ideolojilerden Erdoğan rejiminin karşısında bir kutuplaşma oluşturmaya çalışırlarken o kutuplaşmaya düşmeyen, o tuzağa düşmeyen ve bir araya gelen bu insanlar Türkiye'nin geleceği adına bir ümitler. Belki kendileri ümit olmayabilir, bu insanların bizzat kendileri. Ama atmış olunan bu adım çok önemlidir, çok değerlidir. Bu Türkiye'de farklı kesimlerin bir araya gelmesi potansiyelini ortaya koyması açısından çok önemlidir. Ve önümüzdeki günlerde Türkiye'nin inşası adına da en önemli değeri de bunlar oluşturacak. Bu da çok önemli. Bir diğer konu, bu mücadele süreci arttıkça insanlar kendi kalıntılarından, kendi kuruntularından, kendi ideolojik baskılarından kurtuluyorlar. Daha özgür, daha bireysel, daha bağımsız düşünebiliyorlar. Ve bu özgür, bağımsız ve bireysel düşünebilme Türkiye adına da çok büyük bir ümit taşıyor. Diasporadaki olsun, yurt içindeki olsun gençlerin azmine, sıkı sıkı çalışmalarına, Türkiye'ye dair olan yatırımlarına ve kafa düşünce ve kafa yapılarının şekillenmesine baktığımız zaman da ülke adına tam mücadele edilmesi gereken günler olduğunu görüyoruz. Bizler mücadele edeceğiz. Kirlenmesi gerekiyorsa ellerimiz bizim kirlenecek. Yorulması gerekiyorsa kafası bizim kafamız yorulacak. Düşüp bayılması gerekecek kadar çalışması gereken bizlersek, bedenimizi orada feda etmemiz gerekiyorsa bunu bizler yapacağız ki yarının gençleri Türkiye adına daha ümit var bir şekilde Türkiye'nin inşası adına ellerinden geleni yapmış olsunlar. Karşımızda her şeyini kuşanmış gelen bir çete var ve bu çete karşısında bunca zaman direnmişken, bu direnişe devam etmişken ve bu çetenin de zulmü hala devam ediyorken bugün geriye çekilmek, bugün mücadele zamanı değil artık demek, bugün ümitsizliğe düşmek, bugün hayal kırıklığı yaşamak, bugün ne olursa olsun artık canım bana ne demek bize yakışmaz. Çünkü onlar olduğu gibi karşımızda duruyorlar. Hatta olduğu gibi de durmuyorlar. Oldukça zayıf şekilde duruyorlar. Oldukça zayıflamış şekilde duruyorlar. Bunlar bugün psikolojik harbin zirvesini yapıyorlar. Bugün hepimizin hayal kırıklığını yaşamamıza, hepimizin ümitsizliğe düşmesini, hepimizin artık veda zamanı geldi demesini bekliyorlar. Ve bunu yapabilmek için de olabildiğince her yerden saldırıyorlar. Ama her yerden.
D M'ler atıyorlar, e-mailler atıyorlar, neler neler yazıp çiziyorlar. Bazıları da çok sözüm ona iyi niyetliymiş gibi yaklaşımlar yaparak artık yeter, sen elinden gelen bütün mücadeleyi verdin, bak işte olmuyor canım falan diyerek bir de böyle yaklaşımlar içerisinde saldırıya geçenler var. Bütün bu psikolojik harp taktikleri uygulayanların tamamına karşı meydan okuma zamanıdır. Başınızı dik tutacaksınız. on altı Temmuz sabahına bakacaksınız. O günden bugüne gelinen duruma bakacaksınız. Gezi sürecine bakacaksınız. yüzde altmış destekle karşınızda duran bir yapı varken bugüne gelindiğinde nasıl eridiğini, çürüdüğünü görmüş olacaksınız. Dönüp geriye kendinize bakacaksınız. Düne kadar kafanızda yozlaşmış ve farklı farklı noktalarda birçok insanın mağduriyetini fark edememiş o beyninizin nasıl berraklaştığını görmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla da bunu kavrayan insanlar olarak o kadar üzerinize gelinmesine rağmen, muhalif cereyanlar olarak sizi boğmalara, boğmaya çalışmalarına rağmen, toplumun bütün dinamiklerini, devletin bütün gücünü kullanarak sizi boğmaya, yok etmeye çalışmalarına rağmen ayakta kalmış olmayı başarmış ve bu ayakta kalmış olmakla birlikte bütün Türkiye için tekrar yeniden o muhalif cereyanların tamamını bir araya getirebilecek bir güce, bir yetkiye ulaşabilmişseniz, bunu yapabilecek bir dirayeti sergileyebilmişseniz, bugünden sonrası sizin için daha aydınlık demektir. C H P'sinden tutun İYİ Partilisine kadar herkes içindir bu sözlerim. Bir mücadele içerisindesiniz ve bu mücadeleyi verirken eminim ki düne kadar çok değerli zannettiğiniz prensipler ve ilkelerin aslında Türkiye'nin geleceği adına çok da önemli olmadığını, önemli olan farklılıkları, önemli olanın o farklılıkları benimsemek, önemli olan farklılıkları tek çatı altında toplamak, önemli olan hak, hukuk ve adalet mücadelesi verirken bir taraftan da Türkiye'nin geleceği adına ne yapılabilir bunun hesabı içerisinde olmak gerektiğini hepimiz, hepiniz yaşayarak öğreniyoruz. Erdoğan bizi çivili sopalarla döve döve demokrat haline getiriyor. Karşı taraftaki kitlelerin belli farklı farklı menfaatlerle, farklı farklı rant gelirleriyle, belki çocuğunun geleceğini öyle düşündüğü, belki dini değerlerini sadece Erdoğan'ın kendisine vaat ettiği şekilde yaşayabileceğine olan inancı, belki farklı farklı saiklerle bu rant rejiminin etrafında dönüyor olması da sizi aldatmasın. Bir taraftan böyle bir kitle var, öbür taraftan bu kitle karşısında son derece bilinçli ve bilinçli olduğu kadar da günden güne artan bir bilinç düzeyi yükselen ve aynı zamanda sayısı artan bir çoğunluk var. Düne kadar yüzde altmışa yüzde kırk diye telaffuz edilirken bugün yüzde elliye yüzde elli durumuna gelindi diye konuşuluyorsa bu hepimize, herkese ümit vermeli. Dolayısıyla da veda zamanı derken işte bu veda zamanıdır, artık bırakma zamanıdır diyen bütün herkese de buradan seslenmiş oluyor olayım ben. Hayır, tam tersine. Bugün yeniden ayağa kalkmanın, bugün birlikte hareket etmenin, bugün dünün o sermayesini tüketmeden aksine o sermayeyi kâra dönüştürmenin günüdür. Emin olabilirsiniz. Kaybettiler. Çünkü ellerinde yönetebilecekleri bir devlet anlayışı kalmadı.
Ellerinde yönetebilecekleri hiçbir şey kalmadı. Kadroları yok, kendileri zayıf. Kokain ticaretinden tutun da yapmış oldukları milyarlarca dolarlık yolsuzluğa kadar her şey ortaya saçılmış durumda. Ahlaksızlıkları ortaya saçılmış durumda. Karşı tarafta ahlaksızlığı bayraklaştıran bir yapı var. Bunun karşısında ilke ve prensipleriyle ahlaklı bir duruş sergileyerek hiçbir beklentiye girmeden sadece ve sadece ülkenin demokratik olarak belli bir düzeye gelmesi için mücadele eden bir kitle var. Bu kitlenin değeri sayılarla ölçülebilecek bir değer değil. Öbür taraftakinin de yine aynı şekilde sayılarına aldanmayacaksınız. Eriyip gittiğini göreceksiniz. Bu bir safha, bu bir süreç. Birdenbire olmadı bunlar. Onlar birdenbire güçlenmediler. Adım adım safha safha bugünlere gelmiş oldular. on altı Temmuz sabahına gelmiş oldular. Ve adım adım safha safha o günden bugüne de eriyorlar. Sizler de bütün muhalif cereyanlar olarak düne kadar yan yana gelmeye tenezzül etmediğiniz insanlarla artık bir arada olmanın sevincini ve mutluluğunu yaşayabiliyorsunuz. Bunu taçlandırmanın yoluna bakın. Muhalefete düşen şey de, muhalefet partilerine düşen şey de bugünden sonra rejimin dilini bırakmaları, rejimin kavramıyla hareket etmemeleri, daha sahici bir siyaset takip etmeleri, bunu da liderler için söylüyorum. Eğer bunu yapamazlarsa, edemezlerse onlar da emin olabilirler ki bir sonraki Türkiye'nin inşasında onların da yeri olmayacak. Onlar da bugünkü rejimin, iktidarın aktörleri gibi muhalif cenahın aktörleri olarak tarihin çöplüğünde yer almaya mahkum kalacaklar, mahkum olacaklar. Sahici siyaset yapmanın zamanıdır. Rejime baş kaldırmanın zamanıdır. Muhalefet iki kısma ayırıyor, ayrılıyor. Erdoğan'a ve Erdoğan etrafındaki ekiplere karşı olanlar, bir de rejime karşı olanlar. Artık Erdoğan'a karşı olmak fayda etmiyor. Rejime karşı durmalısınız. Rejimin size dayatmış olduğu kırmızı çizgileri aşmalısınız. Erdoğan'ın diliyle konuşmamalısınız. Erdoğan'ın kavramlarıyla hareket etmemelisiniz. Bunları yaparsanız eğer size Erdoğan cenahı hiçbir zaman gerçekçi bir muhalefet olarak bakmayacak. Ama ne zaman ki rejimin dilini sorgulamaya başlarsanız, rejimin kavramlarını söküp atarsanız, rejimin milyonlarca insanları fişlemesine müsaade etmezseniz, siz de bu cadı kazanının içerisinde yer almazsanız, o zaman Erdoğan'ın çevresindeki insanlar ve ona oy verenler de olmak üzere herkes bir şeylerin yanlış gittiğini anlamaya başlar. Herkes sizi daha gerçekçi, daha elle tutulur, daha somut insanlar olarak, daha somut tekliflerle gelen liderler olarak görürler ve daha gerçekçi gördüklerinden size daha çok yönelirler. Yoksa sizler de Erdoğan'ın dayatmış olduğu bu baskı altında onun kavramları ve diliyle konuşursanız, olsanız olsanız Erdoğan'ın çakmalarından biri olursunuz ve unutmayın ki aslı dururken hiç kimse de çakmalarına dönüp bakmaz. Nitekim öyle de oluyor.
Dolayısıyla özetle şunu söyleyeceğim. İşte tam bugünlerdir mücadele etme zamanları, işte tam bugünlerdir ayağa kalkma zamanları, işte tam bugünlerdir tekrar yeniden bir şeyler yapabilecekse bugünlerde yapılabilir deme zamanı. Sakın olarak aldanmayın karşı tarafın algılarına, propagandalarına, hiçbir şekilde güçlü değiller. Hatta ikinci zaferlerini ilan edemediler. İsterseniz buna farklı kılıflar bulsunlar, İsterseniz demokrasi görüntüsü vermek için bunu yaptılar desinler. Ne derseler desinler. Ne kadar bir algı ve strateji yürütürlerse yürütürsünler, yürütsünler. İsterseniz Avrupa'ya, dış ülkeye bakın ne kadar demokratız biz. Yüzde kırk dokuzla bile kaybediyoruz. Sırf bunun için, bunu demek için böyle yaptılar. Sırf stratejileri bu olsun. Eğer güçlü olsalardı, yüzde elli altmışla gelecek olsalardı bunu demeye gerek bile duymazlardı. Bu stratejiyi takip etmeye gerek bile duymazlardı. O kadar zayıflamışlar ki böyle oyunlar, böyle stratejiler, böyle çocukça şeyler yapmak durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla karşımızda zayıf bir yapının olduğunu bileceğiz, göreceğiz. Daha kendi içlerinde bir iç çatışma, kavga çıkmadı. Derin devlet artıklarıyla daha bunların hesaplaşmaları olacak birbirleriyle. Daha onlar ortaya çıkmadı. Daha A K P'nin içerisindeki o iç kavgalar çıkmadı. Daha M H P içerisindeki iç kavgalar ortaya çıkmadı. Siz Sinan Ateş'i bir kişiden ibaret mi zannediyorsunuz? Sinan Ateş gibi M H P'nin değişmesini düşünen bir insanı öldürdüler diye o yapı tamamen ortadan kalktı mı düşünüyorsunuz? Daha bunların iç kavgaları var. Daha kaldırılamayacakları bir enkaz var. Omuzlarına yüklenmiş olan siyasal, sosyal, ekonomik problemler var. Bütün bunların hepsinin altında nasıl ezilip gittiklerini göreceksiniz. Göreceğiz. Zaman gösterecek. O yüzden direncimize daha fazla devam edeceğiz. Direnmeye daha fazla devam edeceğiz. Mücadeleye çok daha fazla devam edeceğiz. Veda edecek, veda etsin. <clears throat> Ama bilsin ki gidebileceği başka bir yerde yok. Nereye gidecek ki? Kendi sessizliğine mi gömülüp kalacak? Varsayalım ki Türkiye'de bundan sonra her şey daha kötü olacak. Ve Türkiye'de her şey daha kötü olacağını bile bile mi veda edeceğiz? <clears throat> Varsayalım ki tezleri doğru olsun, benim tezlerim yanlış olsun. Ben diyorum ki hayır, enkaz altında kalacaklar ve Türkiye çok daha başka sabahlara uyanacak elbet. Ve onlar da veda etmek üzere olanlar da diyorlar ki tez olarak hayır, Türkiye buna müstahak, Türkiye böyle kalacak, belki de daha kötüye gidecek. O zaman daha kötüye gidecekse siz mücadele edeceksiniz. Niye veda ediyorsunuz? Niye bırakıyorsunuz?
O zaman mücadele etmesi gerekenler sizlersiniz. Ben değilim ki. Ben tam tersi Türkiye madem güzel olacak deyip, deyip yatabilirim. Sizin yatmaya hiç hakkınız yok o zaman. Sizin bırakmaya hiç hakkınız yok o zaman. Sizin elveda demeye hiç hakkınız yok o zaman. Eğer ben Türkiye'nin çok daha kötüye gideceğini bilsem, bugün vermiş olduğum mücadeleyi ona katlarım. Çekilmek yerine. Kendimle çelişmemek adına. İlkelerim ve prensiplerim ve doğrularım adına çelişmemek adına bütün bunları yaparım. O zaman yapılacak şey de bellidir. Elimizden geldiğince vermiş olduğumuz, bugüne kadar vermiş olduğumuz mücadeleyi taçlandırma zamanıdır. Ümit olma zamanıdır. Bugün boşluktan aşağıya düşmekte olan ve kendini böyle hisseden herkesin tutunabileceği dallara ihtiyaç var. Sizler o uçurumlardaki, o yarlardaki o dallar gibisiniz. Bırakın insanlar size tutunsunlar. Ve sakın ola ki o insanları aşağıya doğru bırakmayın elvedalar diyerek. Yapmayın bunları. Yapmayacağınızı da biliyorum. Bugün bir hayal kırıklığı olabilir. Bugün çok farklı bir duyguyla hareket ediyor olabiliriz. Ama biliyorum bu da geçecek. Farklı bir durum oluşacak. Ayaklarımız yere basacak ve kaldığımız yerden aynen devam edeceğiz. Bir gün gelecek, size gerçekten elveda diyeceğim ama o gün bunlar olmayacak zaten. Bu devir sonlanmış olacak. Türkiye gerçek anlamda düze çıkmış olacak. İşte ben o düzlükten size bir elveda demiş olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.